Merhaba, bugünkü videomuzda bir akıllı telefon alma kararınız sırasında göz önünde bulundurmanız gereken teknik ayrıntılara değineceğiz. Bu rehber sayesinde telefon seçiminizi ihtiyaçlarınıza ve bütçenize uygun şekilde yapabileceksiniz. Haydi başlayalım. Birinci konumuz işlemci, diğer adıyla CPU. Telefonun kullandığı en önemli parça işlemcidir. Oyun oynuyorsanız, video düzenliyorsanız güçlü bir işlemciye ihtiyacınız var. Snapdragon, MediaTek ve Apple A serisi işlemciler öne çıkanlardan. Çekirdek sayısı ve saat hızı, gigahertz, performansındaki faktörlerdir. İkinci konumuz bellek, diğer adıyla RAM. RAM, cihazların içerisinde çoklu görevlere doğrudan etkileri mevcut. Günümüzde en az 6 GB RAM, akıcı bir kullanım için ideal. Ancak daha yoğun işler için 8 GB ve üzeri RAM tercih edilmelidir. Üçüncü konumuz depolama. Telefonun depolama kapasitesi ne kadar yüksekse, fotoğraf, video ve uygulama yükleme kapasitesi o kadar yüksek olur. 128 GB günümüz şartlarında ideal bir seçenek. Ekstra ihtiyaçlar için 256 GB veya daha fazla depolama alanı tercih edilebilir. Dördüncü konumuz ekran. Ekranın kalitesi ve teknolojisi önemli. Full HD, 1080p kalitesi çoğunun kullanıcı için yeterli olması, AMOLED veya OLED ekranlar daha canlı ve keskin görüntüler sağlar. Ayrıca, ekran yenileme hızı, Hertz, özellikle oyun oynayanlar için önemli. 90 Hz ve 120 Hz ekranlar çok daha akıcı bir deneyim sunuyor. Beşinci konumuz kamera. Megapiksel değeri her şeyin anlamı değildir. Lens kalitesi, sensöre boyutu ve yazılım kamera desteğinin belirlenmesi. Geniş açı, makro lens gibi ek özellikler fotoğraf çekme deneyiminizi zenginleştirir. Ayrıca düşük ışık performansı ve video stabilizasyonu önemli ayrıntılardandır. Altıncı konumuz batarya ve hızlı şarj cihazı. Batarya kapasitesi, miliamper, ömrünün kullanım süresini etkiler. 4500 mAh ve üzeri batarya, gün boyu kullanıma yetecek güç sağlar. Hızlı şarj özelliği de önemli bir detaydır. 30 Watt ve üzeri hızlı şarj destekli telefonlar, kısa sürede şarj olmanıza yardımcı olur.
Yedinci konumuz bağlantı özellikleri. 5G desteğine yönelik bir yatırım olabilir, ancak mevcut 4G'de birçok kullanıcı için yeterli. Ayrıca Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, 5.3, 5.4 gibi yeni nesil aktarma teknolojilerine dikkat etmek önemli. 8. ve son konumuz tasarım ve malzeme kalitesi. Telefonun elde tutulması ve kullanılan malzeme konusu göz önünde bulundurulmalıdır. Kapak veya metal gövde dayanıklılığı arttırır. Ayrıca suya ve toza dayanıklılık sertifikası yani IP derecesi olan modeller uzun ömürlü olabilir. Telefon alırken sadece teknik olarak değil, kullanım amacınıza ve kişisel ihtiyaçlarınıza da dikkat edin. Umarım bu rehberiniz faydalı olur. Eğer video hoşunuza gittiyse, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.